Teknobiyotik TV'den herkese merhaba. Bu videomuzda heyecanlıyız çünkü Raijintek markasının Ponos MS4 isimli Addressable RGB ön ve arka fanlara sahip olan ve tonla fan takılabilen, çılgın sıvı soğutma desteğine sahip sıra dışı bir kasasını yakından inceleyeceğiz ve metremiz her zaman olduğu gibi elimizde. Şimdi öncelikle stüdyomuzun ışıklarını bir açalım. Bu güzel kasayı aydınlıkta sizlerle birlikte tüm detaylarıyla her zaman olduğu gibi bakalım. Sanki sizin gözünüzden satın alıyormuş gibi metremizle beraber inceleyeceğiz. Raijintek markasını ilk defa duyanlar için hemen videonun başında şunu söyleyelim. Raijintek markası Alman mühendisleri tarafından tasarlanan ve Tayvan'da üretilen orta ve üst seviye ürünlerle karşımıza çıkıyor. Ve markanın dünya genelinde de çok bilindik soğutma ürünleri, sıvı soğutma, kule tipi soğutma ve özellikle de çılgın kasa tasarımları var. Çılgın derken zaten o çılgınlığı uygun fiyata bir miktar bu kasada hissedeceksiniz. Çünkü standart bir görüntüsü var ama standardın dışında çok sayıda özelliği var bence. Şimdi metremi biraz kenara alıyorum. Hemen önden başlıyorum. Videomuz bu arada 4K çözünürlükte. O yüzden video kalitesini arttırarak tüm detayları daha iyi görebilirsiniz. Ve videomuzun altındaki linkten teknobiyotik.com'dan Raijintek ürünlerini tek tek sizler de inceleyebilirsiniz. Burada ön panelde mesh olan versiyonu, bizimkisi Ponos MS4 olduğu için ön tarafımız mesh. O yüzden çok güzel bir hava akımı var. İçeri doğru gidiyor. Arkadan da yine arkadaki egzoz fanımız da burada görmüş olduğunuz gibi atılıyor arkadaşlar. Şimdi kasamızın yan tarafı tempered glass'ta ama önce şu mesh'ten bir bahsedelim. Burada 4-5 milimetrelik bir boşluk var. Mesh panelimiz içeri doğru kıvrılıyor. Bu güzel bir görüntü sağlıyor. Bu arada ön panelimiz yandan böyle benzen halkası gibi içeri üçgenvari girinti çıkıntıları var. Bu da kasaya sade bir tasarımı ama bir yandan dinamik bir hava katıyor. Zaten fan ledleri hareket ettiği için. Bu arada fanlar addressable RGB olduğu için merak etmeyin. Anakart üzerinden de yazılımla hepsini kontrol edebileceksiniz. Üst taraftan hemen tuşumuzdan başlayalım. Burası biraz eğimli. Yani üst panele güzel bir şekilde ulaşıyorsunuz. Ön panel kapağının en üstünde yer alıyor. Güç tuşumuz, reset tuşumuz ama bu reset tuşumuz LED modu olarak bağlı. Dilerseniz siz resete de bağlayabilirsiniz. Size kalmış. Fanların RGB'lerini nasıl, addressable RGB'lerini nasıl bağlayacağınıza bağlı. Reset tuşuyla LED modlarımızı değiştiriyoruz. Yani LED tuşu da diyebiliriz. USB 3.0, USB 2.0, ses ve mikrofon ve bir adet daha USB 2.0 portuyla üst paneli bitiriyoruz. Kasanın yanına geldiğimizde tempered glass camımızı görüyoruz. 4 mm bütün kasanın içini gösteriyor. Dolayısıyla çok light smoke diyebileceğimiz kontrastlı güzel bir tempered glass yan panelimiz var. Bu tarafa geldiğimizde ise Diğer kasalardan sıra dışı bir şey göreceksiniz. Burada mesh bir bölüm görüyorsunuz. Raijintek burada kasanın içine 2 adet 12 santim fan eklenip buradan hava alıp içeri daha da fazla hava gönderilebilmesine olanak sunmuş. Tabi siz dilerseniz egzoz fan olarak da kullanabilirsiniz. Buraya 240'lık bir radyatör takar mısınız? Size kalmış. Dolayısıyla farklı konfigürasyonlar bu kasada mevcut. Sıra dışı bir kasa olduğunu söylemiştik. Kasanın aynı zamanda bu yan paneli 4 adet tempered glass gibi yandan vidayla tutturulmuş durumda. Öyle standart kasalardaki gibi değil. Bu da kasanın arkasında pürüzsüz bir konuma imkan veriyor. Sanki cam panelmiş gibi. Şimdi kasanın diğer tarafına geliyorum. Birazdan cam panelini çıkaracağım. Burada 12 santim fanımızın hareket edebildiğini görüyoruz. Bunları önceden söylüyorum çünkü 12 santimlik bir sıvı soğutma koyarsak tek radyatörlü, ki bence bu kasanın hakkı 240'tır ama diyelim ki öyle bir şey yaptık. Fanımızı hareket ettirerek kasamızın içinde daha fazla pozisyona göre yer açabilmemize olanak sağlıyor. Bir de şurada güzel bir detay var. Bakın 4 parmağıma yakın bir boşluk var. Burası 6,5 santime yakın neredeyse. 6.2 gözüküyor üst saça kadar. Dolayısıyla burada kabaca 6 santim var diyelim. Bu ne demek? Raijintek şunu düşünüyor. Burada ben sıvı soğutma radyatörü için güzel bir yer bırakırım. Ona göre de ciddi soğutma desteği sunarım demiş bu bölüm sayesinde. Burada alışık olduğumuz 4 artı 3 7 toplam PCI slotu bulunuyor. Bunların üçünün yalnız çıkarılabilir olması güzel. Yani ekran kartı için demir kırmadan kendi kapaklarıyla beraber kullanabiliyoruz. Burada da yine görmüş olduğunuz gibi 5 santime 4,5-5 santime yakın bir bölüm var. Bu kısımda da altıgen, yani bizim honeycomb dediğimiz, bal peteği dediğimiz tasarım var. Bu da yine hava akımına pozitif katkı sunuyor. Şimdi kasamızın yan camını, tempered glass'ını çıkaralım ve sıvı soğutma, içine sağladığı ekran kartı desteği, kule tipi soğutma desteği ve anakart desteklerinden bahsedelim. Tabii ben bunlardan bahsederken zaten ekranda teknik özellik olarak göreceksiniz. Camımızın alt bölümünde Raijintek logosu ve markası yazıyor. Camımızın smoke seviyesini görüyorsunuz. Çok light smoke diyebiliriz. Çok hafif bir ton var ama bu da kasamızın içinde kontrastı sağlamak için. Yani %100 şeffaf desek de kimse buna alınmayacaktır, gücenmeyecektir. Kasamızın diğer tarafındaki kapağını da açalım ki içi daha rahat gözüksün. Tekrar hatırlatalım, video 4K. Dolayısıyla yüksek çözünürlük açarak tüm detayları görebiliyorsunuz. Şimdi 4 adet parmak vida aynı cam paneldeki gibi. Kasamızın arka tarafında bir şey yok. Şöyle kendimize doğru kapağı çekiyoruz ve kapağımız geliyor. Kapak düz. Buradaki mesh yapıyı görüyorsunuz. Bu mesh yapı sayesinde arkadaşlar arkadan hava alabilir veya arkaya hava atabilirsiniz. Tabii sizin yapacağınız soğutma kombinasyonuna göre. Şimdi arka tarafta CPU soğutucu montaj boşluğu, kabloların geçtiği boşluklar var. Bu neden önemli? Çünkü üst tarafa 360 kadar radyatör sığıyor. Sıvı soğutmalardan ve soğutma özelliklerinden birazdan bahsedeceğim. Alt taraf ikili tünel yapısına sahip. Hemen önce buraya gelelim.
Tünel yapısı bize alt tarafı gizlememizi sağlıyor. Dolayısıyla alt taraftaki kablo karmaşasını görmüyoruz. Cam panelli kasalarda bu oldukça önemli. Camı çıkardığımız panelde 4 adet kauçuk vardı. Gözden kaçtıysa bu kauçuklar camın aniden düşmesine engel oluyor. Ama en güzeli kasanızı yan çevirip cam çıkarmaktır. Cam sonuçta, dikkat etmekte fayda var. Bir uçtan diğer uca hiçbir engel olmadığını görüyorsunuz. 40 santim burada gözüküyor ama 39,5 yani 395 milimetre ekran kartı desteği var. Yani sığmayacak bir ekran kartı yok. RTX 3080 sizi bekliyor bu kasada desek hiçbir sıkıntı yok. Endüstriyel olan ekran kartları dışında herhalde neredeyse onlar için bile fazlasıyla yer var. Bunun dışında kule tipi soğutucu dediğimizde teknik özellik olarak hemen şuradan bakalım anakart boşluğundan 165 milimetrelik buraya kule tipi soğutucu gelebiliyor. Bu da ortaya çok güzel addressable RGB bir kule tipi soğutucu koyarsanız kasanızın içi hava soğutmayla buz kesecektir diyelim. Soğutma olayına bu kadar girmişken hemen üst taraftaki toz filtremizi çıkaralım. Üst taraftaki toz filtremiz dev gibi. Yani bakın kasanın önündeki kadar. Bu da ne anlama geliyor? 3 fana yetecek kadar toz filtresi koymuş bu adamlar. Bu boşuna değil tabi. Çünkü üst tarafta şöyle hemen kasayı bükelim. Görmüş olduğunuz gibi üst tarafta 3 tane fan takılabilecek yer var. Yani yukarı 3 tane 12 santim fan ve 360'lık sıvı soğutma takma şansınız bulunuyor. Hemen ölçelim hatta şöyle. Evet, burası bir uçtan diğer uca bu bölüm 37 santim. Sadece kasanın üstünden ölçtüğümde. Dolayısıyla buraya 360'lık bir radyatör takılır ve buralardaki son kalan boşluklardan da radyatörünüzün borularının dönmesi sağlanabilir. 280'lik, 240'lık ve 120'lik tabii ki her zaman olduğu gibi bu kadar sığan yere mümkün arkadaşlar. Onun dışında hemen ön tarafa gelelim. Madem böyle soğutmadan gidiyoruz. Bu arada fanların arkadan LED güçlerini görebiliyorsunuz. Burada da şöyle bir artımız var. Raijintek şöyle bir güzel tasarım yapmış. 4 parmaktan neredeyse fazlasını ben buraya konumlandırabiliyorum. Burada bir boşluk var. Hatta bu boşluğu hemen ölçüp size söyleyeyim. Şuradan saç olan bölüme kadar 6,5 santimlik bir boşluk var. Bu da radyatör artı fan yapar arkadaşlar yaklaşık. Zaten ön tarafta fan var. Yani aslında radyatör arkasına bir fan daha koymanıza belki gerek yok ama radyatör artı fan olarak buraya 360'lık bakalım şöyle yukarıdan ölçelim. Burası 45 santimlik bir boşluk. Üst kabloyu alınca 42 falan. Kabaca buraya 360'lık radyatörünüz rahatlıkla sığacaktır. Çünkü en altta vidanın olmadığı bölümlerde var. 360, 280, 240, Bütün sıvı soğutmaları ön tarafa konumlandırabiliyorsunuz. Ama daha önce ne anlatmıştık? Kasa içi doğru hava akımı nasıl sağlanır videosunda en güzeli içeri soğuk havayı verip arkadan veya yukarıdan atılmasıydı. Dolayısıyla bu kasada sıvı soğutmak için en ideal yer üst taraf olacaktır. Üst taraftan hem emme yapacaksınız hem de kasanızın içini Addressable RGB'li bir Raijintek sıvı soğutma seçerseniz yukarı doğru havayı atarken 10 numara ısınan hava zaten yükseliyor. Bir de aşağı güzel güzel ışık vereceksiniz demektir. Tabi tercih sizin, önde de takılma yeri var. Hemen buradaki güç kaynağının şu küçük bölümünden bahsedelim ve disk yuvalarına geçelim. Buradaki bölüm sayesinde eğer Addressable RGB bir güç kaynağı kullanıyorsanız gücünü dışarı verecektir. Bu arada kasamızın bu bölümünde 1 ve 2 şurada görmüş olduğunuz deliklerle 2 adet 12 santim fan takılabiliyor. Buraya dilerseniz radyatör de takabilirsiniz. Yani buradan alıp dışarı doğru havayı atabilirsiniz. Ve önden gelen hava da buradan böyle atılacaktır. Ama bence yine ideal senaryo arkadaşlar radyatörün buraya konmasıdır. İçeri hava üflerseniz içeri daha fazla hava basmış olacaksınız. İçerideki hava arttıkça soğutma gücünüz de artacak. Yukarıdan da egzoz koyarsanız. Dolayısıyla bu kasada inanılmaz soğutma opsiyonları var. 2 buraya, 1, 2, 3 buraya dediğiniz zaman 5 fan ekstra takılma yeri var. Ve 4 fan üzerine geliyor. Yani 9 fan bu kasaya takılabiliyor. Bir de bunları sessiz modda çalıştırırsanız inanılmaz ışıltılı, görüntüsü çok sıra dışı bir kasa elde etmiş olursunuz. Bunun dışında disk yuvalarına hemen gelelim. Burada bir adet 2,5 disk yuvası paneli görüyoruz. Burada da yine 4 delikle 2,5 disk takılabiliyor. Yani şuraya 2 adet 2,5 takılabiliyor. Ve şurada da farklı delikler var. Dolayısıyla buraya 3,5 da takılabiliyor arkadaşlar. Dolayısıyla 2 adet 2,5 veya 1 adet 3,5 diyoruz. Hemen buraya geliyoruz. Burada 4 delik var. 1 adet 2,5 buraya takılıyor. Etti. İçeri 2 tane takarsak 3 tane. Burada da disk aparatlarımız var. Çoğu kasada alışıksınız ama Raijintek biraz daha farklı toplamda adet yakalamış. Çok da güzel bir adet. Buradaki deliklerle 2,5 inç buralara da takılabiliyor. 3,5 da takılabiliyor. Yani buradaki üniteye 2 tane 3,5 veya 2 tane 2,5 takabiliyorsunuz. Eğer hepsini 2,5 takarsanız bir buraya 2 tane bu parçalara 4 yaptı. Değil mi? Pardon 3 yaptı. İçeride 2 taneydi. Toplam 5 tane 2,5 ya da 2 tane buraya 3,5 taktıktan sonra içeride bir tane takınca 3 tane 3,5, 2 tane de 2,5 takıyorsunuz. Yani 5 disk kombinasyonunu nasıl yapacağınız size kalmış durumda. Zaten fazlasıyla 5 disk yeterli.
Burada bir hub görüyorsunuz. Bu hub 3 pin üzerinden kontrol edilebiliyor. Dolayısıyla Addressable RGB tüm anakart yazılımlarıyla dilediğiniz komutu verebiliyorsunuz tüm bileşenlerinizde. Fanlar buradan güç almıyor. Sadece LED datasını alıyor. Reset switch butonumuz buradan bağlı. Dolayısıyla fanların aldığı güç Molex üzerinden geliyor arkadaşlar. Molex'ten gücü veriyorsunuz veya 3 pin üzerinden, kablolarının diğer uçları da 3 pin. Dilerseniz 3 pin, dilerseniz Molex üzerinden fanlara güç verebiliyorsunuz. Bunun haricinde ön paneldeki kablolarımız siyah tasarlanmış. O yüzden ortalıkta gözükmüyorlar. Tabii şu anda hiçbiri sisteme de takılı değil. 19 pin, power, LED bağlantıları, HD audio ve USB 2.0 bağlantılarının hepsi simsiyah ve slim, ince kablolarla geliyor. Bu kabloları yani burada görmeyeceksiniz kısacası. Bunlar anakartınıza takıldığı zaman buralar boş olacak. Güç kaynağı desteği konusunda bu kasa bir uçtan diğer uca 39-40 santimlik bir alana sahip ve bu disk ünitesi aşağıdan şöyle bükelim 4 vidayla çıkabiliyor. Çıktığı zaman 40 santimlik güç kaynağı takılıyor ki böyle bir güç kaynağı son kullanıcı bazlı yok. Bu da limitsiz güç kaynağı takılmasına olanak sunuyor. Bunu söyleyebiliriz. Güç kaynağımızın altında her zaman olduğu gibi bir güzel toz filtresi var. Bu da güç kaynağının tozlanmasının önüne geçiyor. Kasa yerden 1,5 parmağa yakın, bir parmaktan biraz daha yüksek ve alt tarafında sünger ayaklarla desteklenmiş durumda. Gayet stabil duruyor. Güç kaynağından kasanın saçına kadar olan boşluk 12 santimlik bir güç kaynağı adına konuşuyorum. Burası 3,5, 36 milimetre falan. Yani burada 2,5, iki parmaktan bir tık fazla yer var. Bu da kabloları saklamak açısından alt bölüme gayet yeterli. Herhalde heyecanla da olsa bu kasayı anlatmayı tamamladık. Videomuzun içinde heyecanla anlattığımız için unuttuğumuz bir kısım daha var. Ön taraftaki ledlerin bir tık az gözükmesinin sebebi aslında buradaki bulunan 360'lık bu 3 fan için olan toz filtresi. Onun için ön paneli şu şekilde kendinize yakın bir şekilde arkadaşlar parmağınızı alttan iyice geçirip çekiyorsunuz. Ve burada tabii kablolar olduğu için panel kabloları bir kere fanların aydınlatmalarının ne kadar güçlü olduğunu bir kez daha görmüş oluyorsunuz. Bu bölümde ön taraftaki ızgaranın içinden bükülebilir ve çıkabilir bir toz filtremiz var. Evet, gerdirme usulü olduğu için oldukça da büyük gördüğünüz gibi çıkarması biraz uzun sürüyor ancak çıkardığınız takdirde ön taraftaki mesh paneli daha rahat görebiliyorsunuz ve yine buradan ön taraftaki mesh paneli taktığımızda fanların daha da ışıltılı olduğunu görüyorsunuz. Çünkü ön taraftaki toz filtresi çıkınca haliyle ışık oranı da 3 kat falan artıyor. Çünkü buradaki filtrenin sıklığı ve ön taraftaki mesh'in sıklığı birleştiğinde ciddi olarak görmüş olduğunuz gibi Işıkta bir azalmaya yol açıyor. Eğer dilerseniz siz fanların arka tarafına bu fan filtresini vidalayabilir veya tabii ki o zaman fan filtresine bir miktar hasar vermiş olursunuz. Ancak bu ışık görüntüsünü ve toz filtresini çıkarma işini arka tarafa, yani kasanızın içine doğru yapmış olursunuz. Burada tamamen size kalıyor. Yani ya içeri az ışık vereceksiniz ya dışarı. Toz filtresi bir miktar ışığı kestiği için ama tozun kesilmesi açısından güzel düşünülmüş bir ayrıntı. Ponos MS4'ü almak için bayağı bir sebebiniz var. Videomuzun sonuna doğru geliyoruz. Raijintek markasını ilk defa kanalımızda bu ürünü incelerken gördünüz ama devamı kısmetse gelecek. Bu yüzden beğenmeniz, paylaşmanız önemli. Video 4K çözünürlükteydi. Bu kasaya 9 fan takılabiliyor. Bu kasa 4 fanla yüklü olarak geliyor. Addressable RGB, özellikle de arka panelden atılabilen ya da fan hava almanızı sağlayabilen buradaki fan bölümünün düşünülmüş olması güzel bir detay. Yine üst tarafta 360 sıvı soğutma desteği, Raijintek'in kendi ürünlerini destekleme anlamında üst seviye sıvı soğutma almak isteyenler için burada sizlere bir yer sunmuş durumda. Dolayısıyla eğer benim kasam çok ekstrem görünüme sahip olmasın, sade ama iddialı olsun diyorsanız gayet şık, kapakları ve cam paneli kapatıldığında donanımları canavar gibi sergileyecek bir o kadar da sıvı ve hava soğutma desteğine sahip bir kasadan bahsediyoruz. Kasa sade duruyordu ama videomuzun sonunda ne kadar farklı özelliklere sahip olduğunu gördünüz. Videomuzun altındaki linkten tüm Raijintek ürünlerini inceleyebilir ve Ponos MS4'ü satın alarak sistem toplayabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.